Evet, Boncuk Hanım'ı Aşagöz, yeni ismiyle Sinanözü parkın olduğu yere getirdim. Arka taraf baraj, Boyabat Barajı. Evet. Naziye Hanım, duygularını alalım.
Allah'a şükür işte biz geldik kuru kuru. Allah razı olsun, bakıyoruz, çocuğu eğlendiriyoruz.
Kuru kuru. Ne olmasını isterdin?
Köye gidelim, bir köye gidelim diyorum, götürmüyor. Şuraya gidelim, götürmüyor. Biz o İstanbul'da ana seni ben doktora götüreceğim, bacağın için. Sana şunu yapacağım, ana bunu yapacağım. Hepsi yalan oldu. Parmaklarını taktılar beni. Yalan, hepsi yalan. Hani doktora ben sen burada gitme, bacaklarını ben senin göstereceğim diyordu. Ne oldu? Hani dizim kalkmıyor, benim kalkmıyor. Yalan. Benim şeyle yalan. İstanbul'da da yalan oldu, burada da yalan.
Kim diyordu onu?
Sen diyordun.
Ne diyordun?
Şuraya götüreceğim, buraya götüreceğim. Bir Osmancı Allah'a şükür hastaya bakmaya gittik.
Niye nankörlük yapıyorsun? Her yere getiriyorum ya. Daha ne istiyorsunuz? Ben anlamadım ya.
Nereye götürdün? Boyabat'a.
Hiçbir yere getirmedim.
Zaten ihtiyacımız var da gittik.
Hiçbir yere getirmedim ben. Nereye gitmek istiyorsun?
Dayının köyüne gittik bir de.
Nereye gitmek istiyorsun sen daha?
Ben Meleğin köyüne gitmek istiyorum.
Ben Meleğin köyünü daha dün ismini andık. Ben dedim sizi getireyim mi diye. Niye bu şey yapıyorsun ya?
Götüreyim dedin, niye götürmüyorsun o zaman?
Ya dün konuştuk, bugün gidelim mi hemen?
Sabah gidelim.
Ya bu kadar namkör olma ya.
Sabah gidelim.
Ya getirirsek iyiyiz, getirmesek kötüyüz değil mi?
Nereye?
Meleğin köyüne.
Getireceksin getireceksin demişim, bir yere getirmiyormuşum. Bak bak bak.
Bana diyordu ki kız burada doktora gitme anne. Ben seni Boyabat'ta güzel doktorlar bacaklarını göstereceğim. Vallahi billahi böyle diyordu.
Allah Allah. İstanbul'da olmayan doktor bu Boyabat'ta ne gezsin ya? Ne diyor bu?
Boyabat'ta daha iyi. Ben seni oraya götüreceğim dedik mi demedin mi? Dedik mi demedim mi?
Ne diye dedim ben sana? İlaç için dedim ben sana, orada yazdırırsın.
Bacaklarım için dedim.
Hayır, öyle bir şey demedim ben ya.
Bacaklarım için.
Şuradan.
Salıncağa binmiş.
Düştü.
Ya bu kadar mı plan olur ya, ben anlamadım.
Ne planı? Doğru konuşuyorum ben.
Anneciğim, büyük şehirdeki doktor Boyabat'la bir mi ya? Öyle bir konuşuyorsun ki sen şimdi.
Berkay çevir.
Ben ilacı yazdıracağım dedim, orada yazdırırız dedim. Doktor falan demedim ben ya.
Tamam demedim. Ben yalan söyledim. Şu taşı atınca vallahi billah şunlara gözünü insana siz kime bakıyorsunuz böyle diye kafayı gözü parçalayacağım da
Berkay nerede?
Gönder Berkay'ı göster.
Evet Berkay.
Ha, Sinan Özü'nü göster.
Bir yanıma getir be.
Evet, Sinanözü köyü. Kargı Sinanözü köyü.
Kargının son köyü.
Kargı'nın son köyü.
Küstüm ya. Ya.
Allah billah, gözü de kesin. Gözü de kesin. Allah verdi bir yere gideceğim.
Küstüm nerede? Ya kapat ya, kapat kapat.
Niye kapatıyor?
Kapat.
Kabak gibi göstersin kafanı.
Ya bir getirsene yanıma.
Şuralarda eşek görmesin vallahi kabak diye kemirmiyordu. Ha bir kabak mı bak basana. Eşek yok yoksa ki Allah gösterme. Hemen kabak diye kömürüydü kafanı.
Sen niye sallanıyorsun?
Cımbızdan kızı vardı rahmetlik. Makasıyla kesiyordu çocukların kafasını. Millet gülüyordu, fakirler utanıyordu ya. Aman yalan.
Yok yok işte olsa keser mi? Millet ona kestirmiyor.
Gülüyorlardı, hep gülüyorlardı.
Hiç bir damla su yok ya. Geçen yarım oluk doluydu burası.
Bunu her yaptırmışsınız hayrınıza. Buna dikkat edip bu oluğa bu suyu götürseler. Hayvanla muyvanla içer. Nerede bu sular? Suyu madem yaptırmışsınız.
Kapatıyorlarmış. <clears throat> Kapatıyorlarmış.
Ne var ki ne kapatacak? Hiçbir şey yok zaten. Bir sürü ağaç dikmiş.
Baksana bir sürü ağaç dikmiş. Suyu yapan öldü mü ne yaptı? Kimse bakmıyor, bakmıyor. O da iyidir ha. Tut zamanı tutla. Bak git oraya telefon konuşuyor.
Biri sökelim de bizim buraya götürelim.
Bu da ne şey yapıyor anne? Ne yapıyor?
Efendim bebeğim.
Ya beni göstersin be.
Tamam.
Allah Allah.
Dur ben seni bir sallayayım da seni de göstersin.
Sıcak bir oğlum sıcak. Yine rüzgar şimdi Allah aşkına. Barajı göster şurada. Barajı git barajı göster. Buradan görünüyor mu?
Gözüküyor tabii. Barajı görünüyor, millet görüyor.
Nar dikmiş, tut dikmiş, incir, üzüm dikmiş, bir incir dikmemiş. Ne güzel saracak böyle. Bizim oraların da bir niye yapmazlar?
Evet konuş.
Ne konuşuyorsun? Konuşacak bir şey yok ki. Konuşacak bir laf yok. Ne konuşuyorsun?
Gezmeye doymayan
Her gün gezmedeyin ya.
Raziye Hanım.
Gezmeye doymadığım için her gün gezmedeyin Allah'a şükür. Nereye gitti? Her gün pikniklerdeyiz, gezmelerdeyiz.
Petrolcü değiliz biz her gün gezecek.
Buranı sirkesini şey saklayan buranı yiyememiş.
Ha.
Sirkesini saklayayım orayı.
Herif yazlıklara gidiyor, trilyonlara harcıyor da geliyor.
Berkay da bir sallansın.
Benzin parasını hesaplarsan o zaman bir şey yok. Orak yok, biçecektim çöl, tarlada şey yok, toplayacak. Gezmeye geldin buraya. Yatmaya gelmedin mi? Ya şöyle bakıp da beni kızdırma Allah'ın peygamberi süresi karşıma geçip de git ya.
Çok mantıklı. Çok mantıklı konuşuyorsun.
Bir de insana bakacak ya.
Çok mantıklı konuşuyorsun.
Ben buraya gezmeye geldim. Tabii ki gezmeye geldik. Doğru değil mi? Tarla mı ektim de toplayacaksın? Şu mu geldi de şunu yapacak? Ne var? Hiçbir şey yok.
Yürü şöyle git.
Git şu ormanlara dur.
Şükret, şükret.
Allah'ıma beni şükrü diyor her zaman.
Dört duvar arasında mapis olan insanlar var.
Allah'ım beterinden sakla.
Evde. Bir yere gidemeyen insanlar var.
Allah'ın her gününe. Ben her gününe her saatine şükrü diyorsun Allah'ım. Bütün ümmeti Müslümanın evine köyüne duacı oluyor.
Ama sen de bir kalk da artık yani.
Herkese.
Bir de kaydırağa geç.
Boncuk Hanım. Tam barajın kenarına getirdim sıfır. Gezdirmiyor, gezdirmiyor diyorsun bak. Yarın Cihadiye'ye de gideriz. Bir gün Cihadiye'ye de gideriz. Sıkıntı yok. Ama gel gelelim bu gezdirmiyor lafın her zaman meşhur.
Geldik daha ilk defa varacağız işte. Allah aşkına.
Tabii ilk defa.
İlk defa geldik. Ben korkuyorum. Baraja muraca giremiyorum.
Evet. Sinop Boyabat Barajı.
Yalnız köyünün barajı.
Saraydüzü Yalmasaray Köyü'nün tam önü. Oo!
Tam şöyle gözünde şöyle şöyle kalma.
<laughs>
Ya baksana benim
Burada tarla mı yanar? Ha bu baraja basın suyu.
Bastırmıyorlar.
Kim bastırmıyor? Şuraları çeksene. Sen beni barajı çeksene.
Tamam çektik çektik.
Allah Allah. Bebek oraya bebeği çek.
Sürekli baraj mı çekeceğiz?
Karı da mı lan koca oğlan? Ha koca oğlan.
Bilmiyorum.
Yavruluk peşinde hala.
Git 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 biraz daha git yürü git götüne kadar git git
Evet.
Vallahi bilmiyorum bir şey çekmiyor.
göbeğine kadar git.
Hala beni lan baraja tut baraja baraja.
Söyle. Ne gösterdik barajı. Sonra barajın neyine tutayım ya?
Çocuk bak çocuk oynuyor çocuk oynuyor çocuk. Benim yerime tutuyor. Beni herkes görüyor biliyor.
Benim babaannem
Baraja tutsan da barajı görse millet.
değil mi?
Benim babaannem çılgınmış diyor. Bakma diyor şuna. Diyor ki benim babaannem çılgın.
Kim diyor?
Berkay.
Balık nasıl nerede görüşüyor?
Ya orada karşı taraf. Alabalık tesisleri. Karşı tarafta tam karşı konteyner var orada ileride görüyorsanız. Orada alabalık yetiştiriliyor. Tam burada alabalık yetiştiriliyor arkadaşlar.